Arkadaşlar bunu, bunu bu videoyu hızlı hızlı çekmem lazım çünkü altmış saniyem var. Neyse arkadaşlar, böyle bir tane miniş kutusu. Evet, biraz açmıştım, önceki videom olmamıştı da yanlışlıkla açmayı unutmuşum. Şu anda çok dağınık arkadaşlar masam. Çok video yetiştirmeye çalışıyorum bugün arkadaşlar çünkü evet, ne yapabilirim bilmiyorum. Ee, şöyle çıkmıyor arkadaşlar. Bu arada arkasını ben size gösterdim zaten önceki videolarda. Çıkmıyor. Evet, çıktı ama arkası çok güzel değil mi arkadaşlar? Neyse. Arkadaşlar biraz hızlı olmam lazım çünkü videomuz bitiyor. Ee, şimdi devam edelim. Böyle bir tane köpek minişimiz var arkadaşlar. Şöyle şöyle delik. Böyle bir tane ahtapot. Oy, ahtapot. Bir tane böyle şeyimiz. Böyle. Bunu da buradan.